Efendim sabah kahveniz devam ediyor. Artık onu çok iyi tanıyorsunuz. Beyaz T V ve Sabah Kahvesi izleyicileri, e, kıymetli şarkıcımız Engin Gül.
Merhabalar, sağ olun.
Hoş geldiniz. Nasıl?
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben deyim, teşekkür ederim.
E, hiç konulara girmeden şarkı mı dinlesek?
Olur, nasıl istersiniz daha iyi.
Ne söyleyeceksin?
Kıbrıs.
Kıbrıs.
Evet.
Değişik değişik şarkılar hep geliyor ya.
<chuckles> Evet.
Bir ara da Yeşilçam'ı söyle yine.
Olur, tamam.
Tamam. Hadi Kıbrıs diyelim bakalım.
<chuckles> Tamam, peki.
Gömleğin cebinde kalmış bir küçük vesika. Hem siyah beyazdı hem de maziden kalınca. Kıymadım yakıp yırtmaya yıllara dalınca. Keşkeler içimde bin parça. Gömleğin cebinde kalmış bir küçük vesika. Hem siyah beyazdı hem de maziden kalınca. Kıymadım yakıp yırtmaya yıllara dalınca. Keşkeler içimde bin parça. Geçmiş zaman hikayesi, Temmuz'un sıcak gecesi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört, Kıbrıslıydı kendisi. Ayşe çıkmıştı tatile, Erbakan'dı abisi. Allah rahmet eylesin, desteklerdi sevgimizi. Yolların sonu gelmedi, yılların da keza. Hasreti içimi deldi, hasreten hülasa. Özleyen özündeydi de ben hazır değildim. Keşkeler içimde bin parça.
Geçmiş zaman hikayesi, Temmuz'un sıcak gecesi, yıl bin dokuz yüz yetmişte Kıbrıslıydı kendisi. Ayşe çıkmıştır tatile, Ece bitti abisi. Allah rahmet eylesin, desteklerdi sevgimizi. Geçmiş zaman hikayesi, Temmuz'un sıcak gecesi, yıl bin dokuz yüz yetmişte Kıbrıslıydı kendisi. Ayşe çıkmıştır tatile, Erbakan'dı abisi. Allah rahmet eylesin, desteklerdi sevgimizi. Teşekkür ederim.
Evet, her şarkıda bir macera.
Teşekkür ederim. Evet.
Ne dedim burada şimdi, ne anlatmak istedin anlat.
<laughs> Burada evvela şunu anlatmak istedim.
Hı.
Devlet Baba'nın Ayşe'leri bitmez. Biliyorsunuz Ayşe slogandı o zaman Kıbrıs Barış Harekatı'nda.
Evet.
Ayşe çıksın tatile bu.
Ayşe tatile çıksın, evet.
Evet. Evvela bu bilinmesi lazım. Devlet Baba'nın Ayşe'leri, Şerife Bacıları, Halide Edip Adıvarları, Mehmet Akif'leri, Fatih'leri, Mustafa Kemal'leri bitmez.
Evet, Allah zeval vermesin.
Amin.
Hep de devam etsin inşallah.
Amin.
Ee, nasıl başladı bu yolculuk?
Ya aslında müzik yolculuğu aslında her şerde bir hayır vardır derler.
Müzik yolculuğu.
Yani bir parçalanmış bir ailenin ürünüyüm ben aslında. İlk başta, evet ilk başta ayrılıyorlar.
Ayrı mıydı anne baba? Siz kaç yaşındayken?
sekiz yaşındaydım.
Kaç kardeştiniz?
İki. Bir tane de kız kardeşim var.
Bir kız kardeşim var.
Evet. Ee,
Ee, sekiz yaşındayken ayrıldılar. Sonra?
ben işte o dönem böyle psikolojik bunalımlara girdim. Tabii o çocuk yaşken bilmiyorsun. Psikolojik bunalım nedir bilmiyorum.
Nasıl bilmezsin? Çok fena.
Bir de bana sorun yani. İnanın çok zor dönemlerdi. İşte o dönemler bir müzikle bir yolum kesişti. Önce bir bağlamayla tanıştım. Ama bağlama çok ruhumu açmadı. Çözdüm hani giderini. Sonra klavyeyle tanıştım.
E getirmiyorsun hiç şuraya bağlama klavye bir şey ya.
Klavye ya getirsem çok çok iyi olur abi. Yani on parmak çalarız.
Ya bilmiyorum yani, bir dahakine onu konuşalım ya.
Tamam olur, nasıl isterseniz.
Biraz getir bir şeyler yapalım şurada.
Aynen. Hatta hiç albüme girmeyen sıfır bestelerden okuyalım.
Ne diyorsun?
Tabii.
Almasınlar.
<laughs> Alsınlar ya. Alsınlar.
Ah, gönlünde bol bol bestesi var adamın, telif de istemiyor.
<laughs> Alsınlar. Alsın. Allah nasip ediyor ya nasıl olsa.
İşte yine her şerden bir hayır çıkar.
Evet.
E o bağlamayı biraz şey yaptın.
Evet. Sonradan klavyeyle tanıştım. Klavye ama beni içine çekti.
Ha, onu sevdin.
Evet, onu sevdim çünkü birkaç tane enstrümanı, hatta on on beş tane, hatta koca bir orkestra içinde barındırabiliyor.
Bir şantörlük var ama sende.
Yani bir sürü orijinal sesler, ritimler.
Ondan sonra bu klavye beni içine çekince dedim ki tamam bu, bu olur. <laughs> Müzik, evet bunda, bunda her şey var.
Bunda her şey var. Bu senin gibi.
<laughs> Evet, teşekkür ederim. Bunda her şey var. Eserler de böyle nasip oldu bana, bestelerde. Ee, sanırım Yüzbaşı, yanlış olabilir. Evet, Yüzbaşı Cengiz Topel, bu Kıbrıs Harekatı'nda şehit düşen pilotumuz.
Hı hı.
Onun hayat hikayesini okuyordum ben. Ee, sonradan da gönlüme şöyle bir şey düştü. Yani ne Kıbrıs'taki bu işi icra edenler, ne ülkemizde ne de başka coğrafyalarda Kıbrıs anlatan bir şarkı yok.
Hiç duymadım.
Hiç duymadınız, evet.
Ya Kıbrıs'a özgü türküler, şarkılar vardır ama hiç Kıbrıs'ı anlatmıyorlar.
Var ama evet. Bir de iki tane devlet büyüğümüzü zikretmek nasip oldu. Hem Erbakan hocamız hem Bülent Ecevit Beyefendi, Karaoğlan diye lakabıyla anılır, Yiğit lakabıyla anılır.
Evet. Evet, evet, evet duydum.
Böyle bir aşk hikayesi çıktı ortaya. Ve çok da güzel oldu, sevdiler. Suat hocam size selam var.
Aydoğan'da.
Evet, Suat Aydoğan çok selam var.
Aydoğan çok selamlar.
E, Suat hocama dinlettim bu eseri. Hocam dedim böyle bir şey, sen ne yaptın evladım dedi <laughs> bana böyle bir gülerek. Yani her konuya parmak basmışsın dedi. Hiç mi yemedin içmedin sen dedi. Dedim hocam Allah nasip etti. Ee, Kıbrıs
Hiç uyumuyor musun? Hep bir düşünüyor.
az uyuyorum.
He, az uyuyorsun. Dahiler az uyurmuş.
Az uyuyorum.
Hep düşünenler az uyur.
Evet, az uyuyorum. Çok Ha, ne güzel ama.
Ay ben bir uyuyorum, üç gün uyurum bak. <laughs> Vallahi.
Ben de imreniyorum ama böyle uykuya da.
Ay uykuya hiç dayanamam.
Az uyuyorum ama e, çok kitap okuyorum. Çok müzikle iç içeyim. Ben hiç vazgeçmiyorum. Sabah yüzümü yıkıyorum kahvaltıdan sonra başlıyorum eser aramaya.
Allah Allah.
Evet. <laughs> Makam makam dolaşıyorum. Bir gün sabah kalkıyorum Hicaz. Ve buraya geldiğimde de bu üçüncü, dördüncü program olacak bir şey dikkatimi çekti. Hepimizin bir burcu vardır bilirsiniz.
Evet.
Herkesin de aslında kendine ait bir makamı vardır. Buraya gelip gittikten sonraki ilk bir haftam benim hep Nihavent'te geçiyor.
Evet ya. Nihavent'te misin?
Mutluluk makamıdır Nihavent.
Allah Allah.
Evet.
Peki burçlarla ilgili şarkın var mı? Hemen yapman lazım.
Var, var, <laughs> var.
Şaka yapıyorsun. Ya benim yükselen yükselen hepsini kat işin içine.
Var, var. İnanın var.
E bu kadar şey, sınırsız konu, bir sürü kombinasyon. Senin ömrünün çok uzun olması lazım.
İnşallah.
İnşallah. Çok eser var.
İnşallah. Evet. Çok, çok eser var.
Peki kalıcı olmak için ne tavsiye edersin?
Kalıcı olmak için bir kere adanmışlığı göze almam lazımdı. Aldım.
Çok fedakarlık değil mi?
Çok hem de çok. Yani spot ışıklar arasında geçen, besteyle sahne arasında geçen bir hayat hikayem var. Ee, yakın eşrabım beni iyi tanır. Ee, müzik için adanmışlık var, yetimler için adanmışlık var. Bu uğurda zaten diğer arkadaşlarım da tabii ekmek parası peşindeler ama yevmiye peşinde koşmadan oturup beste üretip kardeşlerime daha ne verebilirim? Öldükten sonra ne bırakabilirim? Çünkü malum meşhur bir atasözümüz var. İnsan ölür, kalır eseri, eşek ölür, kalır semeri.
Ben eser bırakmak istiyorum. O yüzden böyle bu tip konuları ele alıyorum, toplumsal konuları. Yoksa inanın öldüm, bittim, aşığım, seviyorum. En az yedi yüz tane var.
Aşka inancın da ne oldu ya? Trafikte mi kaldı?
O evet, bayağı trafikte yoğun, <laughs> ilerlemiyor ne, ilerlemiyor ne hikmetse de.
Köprüde mi kaldı? Ne oldu ya o? Hiç önü tıkalı mı?
Ya şu, hayır şöyle bir sıkıntı yaşıyorum ama ben. E, kendi dünyamda çok mülayim, çok sakinliği yaşayan bir insanım. Sahnede terazi.
Senin burcun ne? Ay çok da uyumludur ya.
Evet.
İlişkide de çok uyumlu.
Sahnede çok aktifim, çok hareketliyim.
Evet.
Herkes o sahnedeki Engin'i arıyor. Ben kendi dünyamda daha sakin bir Engin olmayı tercih ediyorum.
He.
O yüzden aşk hayatı böyle hem de nasıl.
Çalkantılı mı? Yapma ya.
Çok <laughs> dalgalı hem de nasıl.
<laughs> Çok mu dalgalı?
Çıkmazlar da.
Yapma be.
Evet.
Durum çok kötü.
Evet. Aslında seviniyorum işte, yüreğimi yakıyor. O da beste yaptırıyor işte. Arkasından dua ediyorum. Hak etmese de.
Kimden bahsediyorsun?
<laughs> Aşktan.
Ha, genel.
Evet.
Şimdi bu sanatçıların da şöyle bir huyu var.
<laughs>
Ee, birine aşık oluyor mesela, hemen kendini besteye adıyor. O oradan faydalanıyor.
Evet yani. Ben biraz acıdan da nemalanıyorum.
Bak bu şarkıcıların sevgisine falan inanmayın ha.
Aa demeyin öyle. Hepten, <laughs> hepten gidecek ondan sonra.
Ben hep kapatıyorum trafiği. Vallahi bak söylüyorlarsa yalan söylüyorlar.
<laughs> Tamam. Eline koluna sağlık. Dosya kapandı. <laughs> Tamamdır.
Yok yok ya, çok kıymetli. Ee, sen hiç yalan söylemezsin ya.
Yok.
Sen seviyorsan kesin seviyorsundur. Sen bence ağlıyorsundur da aşk acısı çekip.
Evet, seviyorum. Ne yalan söyleyeyim, evet.
Değil mi?
Evet.
Sen çok böyle duygusal.
Yağmurlarla yarışıyorum bazen. O denli.
Ay, Engin abi senin böyle çok duygusal bir yönün var ama.
Evet.
Onu bir çö- çözelim.
Siz çok arifsiniz. Teşekkür ederim.
Estağfurullah ya. Yok senin duygusal olduğunu anlamak için arif olmaya gerek yok be.
Evet, evet, yok. Yok, yok, çok arifsiniz.
Vallahi.
Çok,
Ee, peki genç şarkıcılara bu sektöre girerken neler söylemek istersiniz? Çok zorluk var. Çok rakip var.
çok zorluk var. Evet, çok rakip var. Öncelikle bir kendileri üretmeli. Satın almaktansa bir besteyi nasip olmuyor.
Ama bu, bu herkese nasip olur.
Evet, bu nasip meselesi.
Hı.
Eğer yoksa öyle bir şeyde e, lütfen, lütfen, lütfen o gece hayatının tırnak içinde loş ışıklarına kanmayın. Onlar gelip geçici. Sabah dörtten sonraki hayat gerçek hayat. O zamana kadarki hayata aldanmayın. Ve maalesef de yüzde doksan beşi, hatta kafa isimlerimiz dediğimiz sanatçılarımız da dahil bu serüvene katılıyorlar. Maalesef de yüzde doksanı doksan beşi işin, af buyurun lütfen mecazda hata olmaz, şehvet boyutundalar.
Hmm.
Şöhret boyutundalar. Başka başka, evet, evet, evet.
Baş döndürücü. Anladım. Net anladım.
Oysa ki topluma örnek olabilmek adına vizyona çıkıyorsunuz. Ha, bir sanatçı topluma örnek olmalı mı? Bu çok soruluyor, çok tartışılıyor. Hayır, bir sanatçı topluma örnek olmalı mı? Bu böyle bir şey yok ama bir sanatçı topluma yani layık olmalı.
Layık olmak.
Evet.
Ee, arabada ne dinliyorsun?
Ben genelde kendimi dinliyorum.
Kendini diyormuş.
Evet, evet.
Gerçekten mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Sen olmadan önce de dinlediğim bir kulak vardı mesela.
Vardı, rahmetli Ferdi Baba'yı dinlerdim.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Zaten ben Ee, bazı tınılarını da alıyorum.
Suat Hocam da aynısını söyledi.
Alıyorum.
Evet.
Sana bir şey soracağım.
Tabii.
Ee, bir şarkım vardı ya. Engel, engel.
Engel tanımaz engelli.
Heh. Orada bir e, sana bir vokal yapıyor.
Suat Aydoğan sağ olsun hüsnü zan etti.
Ay muhteşem bir ses ya.
Yani esere vokal gerekti. Dedim işte hocam.
Bak o ses var ya, muhteşem geliyor.
Ve, ve şöyle bir şey de oldu. O eseri okudu çıktı.
Nasıl yakaladım sesi?
Bravo. Ya sanki hocam dedim biz birbirimize sanki uygunuz ses tınısı olarak.
Muhteşem. O kadar iyi ki. Dedim ki acaba senin pisin mi tizin mi orayı algılayamadım ama.
Çok yakıştı. Değil, değil. Sağ olsun Suat Aydoğan hocam.
Suat hocam
Suat hocam sağ olsun tamamıyla bana üstüme evet titredi ya.
adadı. Ay ne güzel ya.
Resmen titredi.
Öyle bir emektar da çok güzel bir rota çiziyor değil mi?
Çok, çok.
Peki son olarak Kıbrıs şarkıcıyla, şarkısıyla izleyicilere vermek istediğin mesaj ya da duygu neydi?
Tabii. Öncelikle Kıbrıs'taki verilen mücadeleyi göz ardı etmesinler. Orada bir varoluş mücadelesi var.
Hı hı.
Orada bizim genlerimiz var, akrabalarımız var, soyumuz var. Oradaki mücadeleye gerek turizm, gerek başka alanlarda lütfen Kıbrıs ve Kıbrıs halkını yalnız bırakmasınlar.
Ay çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için, e, kıymetli sözleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
E, her zaman sizinle program yapmak çok güzel oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sayenizde biz de pişmiş olduk. Eksik olmayın.
Estağfurullah. Bayağı şey televizyoncu oldun. Ha, değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
Te- bakıyorum ki kameraları takip etmeye başladın.
Baş, başka bir başka bir projeye de geçiyormuşuz buradan.
Ne diyorsun?
Evet.
Ve şimdi gece şov yapmayalım durduk yere.
O yani. <laughs> Tamam.
Şu Yeşilçam'ı bir ara dinleriz. Hadi sizi uğurluyorum, ben kahveme devam edeyim. Tamam hadi bakalım.
Tamamdır, afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.